Mersin Mezitli'de bulunan Minik Dahiler Kreş ve Gündüz Bakım Evi'ndeyiz bugün. Ve bugünkü konuğumuz, e, kurucumuz Gülsen Hanım'la beraberiz. Merhaba Gülsen Hanım, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim siz?
Çok teşekkürler, ben de iyiyim. Öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Gülsen Casun, Özel Minik Dahiler Gündüz Bakım Evi kurucusuyum. Ee, yaklaşık üç yıldır Mersin'deyim. Ee, Kıbrıs doğumluyum.
Aha.
Üniversiteyi de orada bitirdim. Ee, bölümüm okul öncesi öğretmenliği bölümü.
Aha, çok güzel gerçekten. Ee, yeriniz de harika bu arada. Ee, peki burada gündüz bakım evi olarak, minik dahiler olarak neler yapıyoruz? Yani kaç yaş gruplarına hitap ediyor burası? Neler yapıyoruz bu bakımlarla ilgili? Faaliyetlerimiz nelerdir dersen.
Ee, yaş aralığımız iki altı yaş. Ee, çocukların gelişim düzeylerine göre her gün e, çeşitli etkinliklerimiz oluyor. Zaten yıllık, aylık, haftalık e, programlar şeklinde ilerliyoruz.
Hı hı.
E, çalışma saatlerimiz sabah yedi buçuktan akşam altıya kadar. Sabah kahvaltısı, öğle yemeği, ikindisi, ikindi kahvaltısı şeklinde. E, sütümüz köyden geliyor, yumurtamız köyden geliyor.
Her şey organik.
Olabildiğince evet organik besleniyorlar.
Aha, çok güzel.
E, zaten ay içinde listemiz oluyor. E, velilere de gönderiyoruz.
Evet.
Anne yemeği yiyorlar olabildiğince.
E, bu arada pandemi öncesi ve sonrası e, durumlarımız, sürecimiz nasıl işledi Gülsen Hanım?
Pandemi sürecinde iki ay kadar tüm kurumlar olarak kapalı kaldık. bir Haziran'dan itibaren eğitim vermekteyiz.
Aha. Aha, çok güzel. E, peki e, bir kreş olarak aslında değerli izleyicilerimiz ya da velilerimiz nelere dikkat etmesi lazım?
E, pandemi sürecinde genelde tüm çocuklar dört duvar arasına kapandı. Hani okula giden, gitmeyen, özellikle gitmeyen kesim.
Hı hı.
E, aileler genelde teknolojiye çok bağımlı hale getirdi tüm çocukları. Hani genelde bizim gibi haftalık tarzda program hazırlarlarsa ya da günlük bir akış tarzı en azından çocukları biraz teknolojiden uzaklaştırabilirler bu süreçte.
Hı hı. Evet. Çok güzel. Peki buradan son olarak değerli izleyicilerimize ve velilerimize nelere e, dikkat etmeleri gerektiği konusu ve neler söylemek istersiniz son olarak? Hani kreş deyip geçmemek lazım.
Tabii ki.
Çocuklarımızı gerçekten güvenilir ellere teslim etmek istiyoruz.
Evet.
Bu konuda neler söylersiniz?
Genelde kayıt alırken tüm velilerimle konuştuğum bir konu var. Her zaman söylüyorum, bir adaptasyon süreci oluyor çocukta. Bir hafta, iki hafta, maksimum bir ay. Bir aydan sonra bir çocuk o okula gitmek istemiyorsa demek ki o ortamda sevmediği bir durum vardır.
Hı hı.
Hani biz de olsak bize de getirin, getirmeyin diyorum.
Gözlem yapıyorsunuz.
Tabii gözlem yapıyoruz ama önemli olan çocuk zaten bir ay içinde o kreşe alışıyor. Hani çocuk sevgiyi hissediyor, ortam hoşuna gidiyor, öğretmenin ilgisi olsun. Bir aydan sonra çocuk alışamıyorsa demek ki o ortamda hoşlanmadığı bir durum var. Bir de özelli-, özellikle velilerden ricam akran kıyaslamasına çok girmesinler.
Hı hı.
Çünkü her çocukların gelişim yaş grupları farklı, gelişimleri farklı, her çocuk bireysel.
Hı hı.
E, genelde kıyaslamaya giriyorlar. Hani benim çocuğum neden geç konuşuyor, benim çocuğum neden e, yürü-, yürümemeye başladı, neden bunu yapmıyor, neden onu yapmıyor, Ahmet böyle yapıyor tarzında kıyaslamaya girmesinler lütfen.
Evet. <laughs> Peki çok teşekkür ediyoruz. Biz başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, Mersin Mezitli'de bulunan Minik Dahiler Kreş ve Gündüz Bakım Evi'nden seslendik ki görüşmek dileğiyle.